Fatih Sultan Mehmet'in mirası.
Onların yediklerinden haberin var mı o 5 müteahhitin? 128 milyar dolar denildi.
Ama nankörlüğün boyutu yok.
Ben insan değil miyim?
128 milyar dolar nereye gitti? Yani Merkez Bankası'nın parasının nereye gittiği sorulur mu?
Ben insan değil miyim?
Bunların hesabı kitabı yok. Bunlar anlamaz bu işlerden.
Sana bir şey. Suçu ne? Suçu ne bak? Dolar 10 lira olmuş. Ben bugün bir don alamıyorum. Don.
Açığımızı gidermemiz lazım.
Ben insan değil miyim?
Zaten almış başını gidiyor. Devamlı zam üstüne zam. Geliyor. Ne yapalım?
Allah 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 bu nasıl sevmek? Allah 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 bu nasıl gülmek?
Ayları İnsanlarda para yok. Ne olacak yani bilmiyorum ki. Çok fena karışık ortalık.
Biz buna üzülüyoruz.
Çocuk da haklı be abi. 5 liralık donu 25 liraya alıyor yani. Yazık.
Almazsın o zaman, almazsın.
Dostsuz mu kalayım onu deme. Ya tamam onu deme, dostsuz mu kalayım da.
Git belediyeye de ki donum yok, sana don alır. O zaman ağlamazsın 30.
Adam donun mu alsın, don mu istesin ya?
Don için ağlıyorsun.
Allah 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 bu nasıl sevmek? Allah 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 bu nasıl gülmek? Olasım gelir, olasım gelir, olasım gelir, olasım gelir. Allah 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 bu nasıl sevmek? Allah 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 bu nasıl gülmek?